İhtiyar Çilingir Memduh Şevket Esendal. Koyunpazarı'nda bir ufacık dükkan, bir küçük ocak yanıyor, bir ufak çocuk körük çekiyor. İhtiyarlamış, küçülmüş, aksakallı, küçük yüzlü bir adam, gözünde çifte gözlük, mini mini halkaları ateşte ısıtıp zincir bağlıyordu. Ne hoş manzara, gözüm ilişti. Dükkanın önünde kaldım. Bir çilingir dükkanı. Ufak kilitler, eski zaman kapı halkaları, rezeler, menteşeler, hayvan zincirleri. Böyle ufak tefek şeyler yapıyor. Bunlardan pek çok da yapmış. Dükkanın ötesine berisine asmış. Kolay gelsin usta. Kolayı başına gelsin. Bir tarafa dayanıp durdum. Adamcağız benimle hiç meşgul olmuyor göründü. Birer tarafı açık, ufak halkalar hazırlamış, bir halka takıp açık tarafını ateşe tutuyor, o hazır oluncaya kadar bir başkasını ateşten çekip, ucunu büyük bir dikkatle kapıyor, bir parça büküyor, onu tekrar ateşe verinceye kadar evvelki hazır oluyor, böylece muntazam çalışıyordu. Emin olunuz ki gayet dürüst ve muntazam bir zincir ortaya çıkıyor, bir cilası noksan kalıyordu. Şüphesiz eski binalarda gördüğümüz o süslü edevat, böyle dükkanlarda bu nezaketle, bu özenle, bu kanaatle işlenir yapılırdı. Sanata böyle dindarca bir bağlılık vardı. Her şeyi inkar eden bu devre gelmemiş olsaydı, şüphesiz bu güzel şeyler sönüp gitmeyecekti. Yazıklar olsun o zamana ki bütün kutsal değerleri inkar ettirmiş, kanaatleri öldürmüş, huzur ve rahatı söndürmüş, demiri kaldırmış, yerine tenekeyi doldurmuştur. Ben oradayken gençten bir adam geldi. Elinde bir değnek vardı. Demirciye uzattı. Bu değneğin ucuna 5-10 halka geçirilecek. Bu genç adam onunla her sabah akşam bağa giderken eşeği dürtecek. Demirci anladı, ses çıkarmadı. Duvardan 3-5 halka aldı. Sanatına vakıf bir adam sessizliğiyle değneğe taktı. Lakin genç adam demircinin aksine değneğin yan tarafına bir halka daha taktırmak istiyordu. Çilingirle aralarında bir konuşma başladı. Çilingir, "Olmaz, bunun usulü böyledir," dedi. Delikanlı usulü bozmakta ısrar ediyordu. "Canım sen tak, ne lazım?" "Takılmaz evladım, ben 40 yıldır bu sanatı işlerim." "Canım parasıyla değil mi? Sen takıver, ötesine karışma." İhtiyar belki ısrar etmeyip takacaktı ancak parasıyla sözüne fena halde içerledi, daha fazla bir şey demeyerek değneği genç adamın elinden aldı, eski taktıklarını da sökerek iade ettikten sonra, "Biz para aşıklısı değiliz, var başka yerde yaptır," dedi.
Düşündüm kaldım. Para için çalışmadığını iddia eden bu fakir ihtiyar, şüphesiz sanatının aşığıydı. Filan usta gitti, bu sanatı da götürdü diyecekler diye bu dükkanı bekliyordu. Onun gözünde filan şey filan şekilde yapılır, başka türlüsü sanata saygısızlık olurdu. Bunu yıllarca, belki asırlarca ustalar böyle yapmışlar. Öyle ya, onun arkasında bu yolda gelmiş geçmiş ustalar, pirler vardı. Dükkanlarını Allah'a ibadet eder gibi açıp kapamışlardı. Sanat onlara sunulmuş bir kerametti. Evet, bu adam para aşıklısı değildi. O, ustalarının postunda oturur bir sanat halifesiydi. O nasıl derse desin, uğraştığı sanatın kendisine emanet olduğunu söyleyen üstadları vardı. Sanatta söz sahibi olmayan bir adamın parayla onu değiştirmeye ne hakkı vardı?